Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Formamı giydim, yılın son videosunu bu şekilde çekmek istedim. iki bin yirmi üç yılının son günü, son videosu. Elimden geldiğince sizlere bir değerlendirme yapacağım. Özellikle dünya çapı tanınmış Fabrizio Romano'dan bomba bir iddia atıldı. Bunu da değerlendireceğiz tabii ki de ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında birçok video yükledik. Bugüne kadar kanalımız yirmi sekiz milyonun üzerinde bir görüntülenme aldı. Bütün Trabzonsporlu dostlarımıza dokunabildiğimiz kadar dokunmaya çalışıyoruz. Ulaşabildiğimiz kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Sizlere teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı birinci günden bugüne beni hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Elimden geldiğince videolar çekmeye devam edeceğim. Sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Maç önü, maç sonu, transfer gündemi. Ben de keyif alıyorum. Siz de keyif aldığınızı düşünüyorum. Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyorum. Allah öncelikle sağlık versin. Daha sonra istediğimiz hedeflere, başarılara, hayallere ulaşmayı nasip etsin inşallah. Ama öncelikle sağlık istiyoruz arkadaşlar. Her şeyin başında sağlık gelir. Allah hepimize sağlık versin diyorum ve konularımıza başlıyoruz. Tabii öncelikle bir Orsic'ten başlayalım. Tabii gündem şu an Orsic. Trezeguet'in ve Pepe'nin milli takıma gitmesiyle beraber ön tarafta bir boşluk oldu. Tabii Orsic dönecek mi? Orsic'in durumu ne? Her zaman bu konuşuluyor, konuşulacak da birkaç ay daha konuşulacak. Çünkü Orsic'in birkaç ay daha tamamen dönebilmesi için bir zaman ihtiyaç olduğunun bir bilgisi geldi tabii ki de. Orsic, hani biz devre arasında çat gelir başlar mı diye düşünüyoruz. İşte rehabilitasyon çok iyi geçti. Teknik direktörümüz bizzat Orşic'i Trabzon'a davet etti. Bir hafta boyunca belli başlı testlerden geçti. Sağlık ekibi, e, heyetimiz tarafından, teknik direktörlerimiz tarafından bir takım testlerden, nefes testi, fiziksel testlerden geçti, sağlık testlerinden geçti. Tabii lisans çıkartılacak mı? Orşic'i geri alacağız mı? Bunlar önemli sorular. Ama görüntü şu şekilde, yani Şubat'ın sonu, Mart'ın başı gibi sanki bir, bir buçuk aylık bir süre daha Orsic'in oynayamayacağının bir görüntüsü var. Bu tabii ki de Trabzonspor takımımızı bir transfere itekliyor. Hücum hattında çünkü Trezeguet'in, Pepe'nin iki oyuncunun birden gitmesiyle beraber iki tane ismin yolları ayırman artı şimdi geleceğim bir isimle daha yolları ayrılması muhtemel. Böylelikle de hücum hattında bir eksikliğimiz var. Hamle anlamında hadi oynattın diyelim. Sol tarafa Fontas'ı koydun diyelim. Abdullah Avcı Fontas'ı oynatmayı tercih eder mi? Bu ayrı bir soru işareti. Yani alternatif anlamında da sonradan oyuna sokabileceğin anlamda da sıkıntım var. Türkiye Ligi'nde evet iddiamız yok arkadaşlar. Eyvallah. Hani üçüncü bitiririz biz. Gene ölü halimizde bu ligi üçüncü bitiririz. Ama Türkiye Kupası'nda alıp gelecek senenin de kadrosunu kurabilme adına da bir hamle gerek, gerekiyor diye düşünüyorum. Orsic için böyle bir durum var arkadaşlar. Umut Bozok'a gelelim. Umut Bozok da tabii ki de Büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Umut Bozok kendisi de büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Neredeyse ne antrenmanda ne sahada görmüyoruz. Silindi gitti adam. Hiçbir haber bilgi yok. Silindi gitti Umut Bozok. Tabi burada Enis Destan'ın faktörü çok önemli. Enis Destan vura kıra o formayı aldı. Bileğinin gücüyle Umut Bozok'u istenmeyen adam yaptı. Dışlandı Umut Bozok. Dışlandı derken yani oynanmıyor. Kadroya giremiyor. Abdullah Avcı da oynatmadı. Bjelica da Enis Destan'ı attı sonradan. Derken Umut Bozok kenara çekildi arkadaşlar. Umut Bozok bu Trabzonspor takımından ayrılacak. En son gelen bilgi, tabi Umut Bozok'un bonservis parasını verecek bir takım yok. Maaşı da çok yüksek. Bunu da ödeyecek bir takım yok. En son Gaziantep takımının Umut Bozok'u kiralamak istediğinin bir bilgisi geldi. Umut Bozok kiralık gidebilir. Yani e, bonservis bedeli ödenmek biraz zor olabilir ama kiralık bir şekilde gitmesi daha kolay olacak. Kazandığı paraları bir daha kazanamaz. O biraz net. Yani o otuz bir milyon euro yakın bir para alıyor. Bu paraları artık verebilecek bir Anadolu takımı, hatta daha da fazla olabilir. Bir Anadolu takımı yok. Şu an Trabzonspor takımı Umut Bozok transfer etsin. Trabzonspor takımı da Umut Bozok'a bu paraları veremez. Tabii maaşından kurtulma adına Umut Bozok'tan belki kiralama bedeli istemeyebiliriz. Hani e, maaşını karşılayın diyerek bir kiralama formülü üretilebilir. Artık bunları yapmamız lazım. Umut Bozok bizim takımımıza toplam kırk maç on gol falan diye hatırlıyorum. Ee, bir hayal kırıklığı oldu Umut Bozok'tu. Aslında ben çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamadım. Beklediğim performansın çok üstüne çıkmadı. Hemen hemen benim beklediğim gibi bir performans sergiledi. Umut Bozok'un da hakkında hayırlısı olsun. Larsen Malmö iddiası var biliyorsunuz. Larsen'in Malmö iddiası güçleniyor. Her geçen gün güçleniyor. Gene e, yurt dışı basınında Larsen'in bitmek üzere olduğu yazılıyor, çiziliyor. Yani Larsen de zaten hani gitmek istediğini düşünüyorum ben. Burada evet oynuyor, oynamıyor, iyi bir para kazanıyor. Buradaki parayı bırakıp kolay kolay gitmek istemeyebilir ama hani e, artık dönmek istiyor diye düşünüyorum. Yurt dışına geri dönmek istiyor. E, Malmö takımına gitmek istiyor diye düşünüyorum. Çünkü prensipte anlaştı haberleri yapıldı. Görüşmeler sıklaştırıldı ve bugün yarın Malmö takımının da Trabzonspor takımımızın kapısını çalmasını bekliyoruz. Tabii sağ tarafta Larsen'in gitmesini güçlendiren sebeplerden bir tanesi de Beşiktaş ve Rosier'ın e, gündeme gelmesi. Artı bizim sağ bek almak istememiz de biraz Larsen'in gidişini güçlendiriyor. Biraz da bizim kulübümüz tarafından da oyuncuya takım bulabilirsin denildiğine, menajerine bir izin verildiğini de düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü bir sağ bek alacağımız bir yerde Larsen'i bu takımda tutmanın hiçbir faydası yok. Bir sağ bek geldiği takdirde örnek veriyorum, bu Rosier, Rosier olduğunu düşünelim. Rosier'in geldiğini düşündüğümüz yerde bir daha izleme şansımız çok zor. Arkasında da Mehmetcan Aydın var. Larsen bir nokta üç yüz elli bin euro gibi bir rakam veriyorsun neredeyse. Rosier'in maaşı da aynı. Daha atletik, daha topla ilişkileri olan bir oyuncu getirebilirsin. Ya da başka bir takımdan oyuncu gelecek. Rosier'in oradan çıkışını göreceğiz. Bu da önemli bir detaydı. Şimdi Bakasetas'a gelelim.
Bakasetas'ın Beşiktaş haberleri gitgide güçleniyor. Panathinaikos haberleri zaten yurt dışında, Yunanistan'da konuşuluyor. Bizde konuşuluyor. Bakasetas'ın devre arası ayrılmasının ihtimaline karşılık Beşiktaş takasları konuşuluyor biliyorsunuz. Ama tabii bir de Enis Badri var. Enis Badri mi Bakasetas mı gidecek? Bunu da ilerleyen süreçte göreceğiz. Çünkü Enis Badri de burada çok mutlu olduğunu düşünmüyorum. Adam milli takım kaptanı ve burada beş dakika oynuyor, üç dakika oynuyor, üç maç oynamıyor. Biraz Abdullah Avcı Enis Badri ile çok e, hani ona o formayı, o güveni vermedi gibi görüyorum. Hani bir oynattı. İlk fırsatta Abdullah Avcı Enis Badri'den formayı aldı. İlk fırsatta, ilk düşüşünde hemen aldı. Örnek vereceğim. Takımda bazı oyuncular var. Kötü de oynarsa, performansı da düşse ısrar edebiliyor. Abdullah Avcı'da şu var. İnandığı oyuncunun üzerinde ısrarcı. Ama e, biraz kafasına soru işareti olsun. Biraz istediklerini yapamazsın. İşte örnek Bania'da ısrarcı olmadı. Örnek işte Enis Badri'yi koydu, çat hemen kesti, kenara attı. İşte Umut Güneş'i oynatmıyor. Bazı takıntıları var. Bu takıntılardan dolayı da oyuncularda bazı problemler yaşanabiliyor. Enis Badri de milli takımında oynuyor, önemli işler yapıyor ve şu an e, güncel değeri de yüksek. Milli takımda e, gollerini attı. İsteyenleri de varken Enis Badri de ben bari gideyim derdinde. Ama tabii ki de hem Enis Badri hem Bakasetas giderse hücumda ciddi problemler yaşarız. Çünkü Enis Badri'nin de kritik bir yeri var. Orta sahada oynatıyor, sekizde oynatıyor, onda oynatıyor, kanada da çekebiliyor. Aslında hücumda joker gibi kullanabiliyor. Aynı şekilde Bakasetas da aynı tip e, şekilde kullanılıyor. Bakasetas da o joker tarzında kullanıyor teknik direktörümüz. Bunu zaman gösterecek. Bunun da takipçisi olacağız arkadaşlar. Şimdi tabii e, Fabrizio Romano'dan bir açıklama geldi. Biz Trabzonspor takımımızın özellikle Elneny istediğini söylüyoruz zaten. Bunu konuşuyoruz. Buradan da bir açıklama geldi. Somut ilgisi var diyor. Somut ilgisi var diyor. Aynı zamanda daha fazla kulüp de Elneny ile ilgilendiğini iddia etti. Ve bunların arasına Beşiktaş'ı, Galatasaray ve Suudi kulüplerini de ekledi. Tabii Suudi Arabistan'ın şöyle bir dezavantajımız oluyor Suudi ekipleri girdiği zaman. Paralar tak uçuveriyor. Şimdi Elneny e, iki senedir boş geçiyor neredeyse. iki senede on on dört tane maçı var. Toplasan beş tane doksan dakikası, beş tane toplasan beş maç etmez diyeyim daha doğrusu. Ve Elneny'nin böyle bir durumu var ve Elneny ile Suud, Suud kulüpleri, Arap kulüpleri işte eğer devreye girdiyse burada biraz işimiz zorlaşabilir. Beşiktaş Galatasaray devreye girdiğinde de belki birazcık zorlaşabilir. Onların verecekleri paralar bizim paralarımızın üzerine çıkacaktır. Biz Elneny'yi bonservisiz almaya çalışıyoruz. Oradan çıkmaya, çıkartmaya çalışıyoruz. İkili ilişkiler yapılıyor, temaslar yapılıyor. Menajerler konuşuldu diyebiliyoruz ve buradan da tabii ki de bir haber gelecek. Bu önemli bir iddiaydı. Önemli bir kişi tarafından, önemli bir sayfa tarafından yapıldı. Genelde yaptığı haberler de doğru. Ama ilk olarak Trabzonspor takımımızın somut bir isteği var. Yani somut, belgeli, demek ki temas kuruldu ve burada bunu öğrendi ve böyle bir haber yaptı arkadaşlar. Biz de bunu zaten sizlerle beraber Paylaşıyorduk. Trezeguet, Pepe gibi oyuncular milli takıma gitmesiyle hücum hattında bir eksikliğimiz oldu. Stopere bir isim, sekize bir isim, Santofor'a ve sağ beke biz gene bir isim bekliyoruz. Hücuma belki de şöyle bir şey söyleyebilirim sizlere. Nwakaeme'nin oradan çıkma ihtimali var. Yaşlı, gerek yok diyenlere saygı duyuyorum ama Nwakaeme e, Arabistan'da Santofor'da da oynuyordu. Biz de gene Nwakaeme'yi bu şekilde hem kanat hem santofor alternatif anlamda değerlendirmek isteyebilir Abdullah Avcı. Kısa dönem içerisinde bir bir buçuk sene içerisinde şampiyon kadroda olması gerektiğini düşünüyor olabilirler. Saygı duyuyorum. Onuachu'nun ve Nwakaeme'nin gerçekten önemli işler yapabileceğini düşünüyorum bu ikilinin beraber oynadığı takdirde. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bugünkü konularımız bunlardı. Elimden geldiğince değerlendirdim. Yılın son videosunu çektik. Formamızı giydik. iki bin yirmi dörde e, saatler kaldı artık. Allah'tan öncelikle sağlık istiyoruz. Gerisi de zaten geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Seneye görüşmek üzere. <laughs>